Selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geceler diliyorum. Mevlüt kandiliniz de mübarek olsun sevgili dostlarım. Bütün İslam aleminin kutlu olsun. Evet, bu gece semaya yükselen ellerin Rabbim boş çevirmez. Ne dileğin varsa bu gece iste Rabbinden. Bugün fal yok arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Bugün şifalanma, benden çok istediğiniz, büyüden kendimi nasıl korurum, arındırırım, ne okumam gerekiyor, iç sıkıntım var, nasıl rahatlayabilirim, vesvese var, bir şeyler hissediyorum, görüyorum, bir ağırlık, nazar, büyü, musallat. Şimdi genelde halk arasında bilinen, doğru bildiğiniz yanlışlar için de uyaracağım sizleri. İlmim yettikçe. Evet, bu şu anda durumu olmayan kişiler olabilir. İşte yardım alamayacağınız, para ödeyemeyeceğiniz durumlar olabilir. Bunu yapın sevgili dostlarım. Sirke ile negatifliklerden arınma ve büyü bozma. Eşler arası muhabbet için de geçerlidir. Arası bozuk olan, soğukluk olan eşler varsa kardeşlerim, bunu siz de yapabilirsiniz. Elma ya da üzüm sirkesi hiç fark etmiyor. 1,5-2 kapak, o sirke kapağından 1,5-2 kapak olacak. İçme suyu temiz olacak, içme suyu. Bunu bunun içine boşaltın. Şimdi buraya kadar hiçbir sorun yok. Karıştır, bekle. Evet sevgili dostum. Şimdi niyetleniyorsun. Niyet ediyorsun. Dediğim gibi ne sıkıntın varsa, ne problemin varsa onun için niyet ediyorsun. Şimdiye kadar negatifliklerden, üzerimde olan büyüden, musallattan kurtulmak için, vesveseden, nazardan, kötü enerjilerden kurtulmak için ezanlar yüzü gözü hürmetine Şafi adıyla şifamı ver ya Rabbim, sana sığınırım deyip amin diyorsun. Abdestli bir şekilde olacak sevgili dostlarım. Temiz bir abdest, o şekilde başlıyoruz. Şimdi bunun içinde okunacak dualar var. Dediğim gibi üzüm ya da elma sirkesi hiç fark etmiyor. Yine söylüyorum. Döktün, niyetini tut. Niyet ettim vesveseden, büyüden, sıkıntılardan, bana gelecek görünen ya da görünmeyen kötülüklerden kurtulmak için ezanlar yüzü gözü hürmetine sana sığınırım. Amin dedim. Şimdi burada okuyacağın dualar var. Ve bunlar sıra sıra, öyle karıştırarak değil, sırayla gideceksin. 21 tane Haşr suresi.
21, 22 ve 23. ayet olacak. Ne yaptın abla çok uzun dersen, yani sonuç almak istiyorsan katlanmak zorundasın. Şurada bu işlem 20-25 dakika bile sürmez. Her şeye zaman ayrılıyor. Telefona, internete zaman ayrılıyor. Şifalanman için de bunu yapacaksın. Şöyle olur. Çok musallatlı olursun, negatiflik olur. Kur'an ya da dua seni rahatsız eder, içine bir sıkıntı okutmazlar, dilin dönmez. Bunun gibi şeyler yaşıyorsan ya senin yerine niyetlenerek biri okuyacak ya da onun yerine başta 21 İhlas, okuyamadığın dua için 21 İhlas'la başlayabilirsin. Sayı olarak genelde 19'da 21 oluyor. Ben danışanlarıma işlem yaparken, okumalar yaparken de 21 tane olarak okuyorum. 21 tane dediğim gibi Haşr suresi, 21, 22 ve 23. ayet. Bunları not alın arkadaşlar. Arkasından 21 tane Ayetel Kürsi, 21 tane Fatiha-i Şerif, 21 tane Felak suresi, 21 tane Nas suresi, 21 tane Kafirun suresi. Ne oldu? 6. Yedilememiz gerekiyor. Bunun adı yedilemektir. Eski hocalarımız bunu iyi bilir. Ne yapıyoruz? O başta dedim ya, okuyamazsan, fırsatın yoksa ya da daralıyorsan. Eğer bir bahanen yoksa Haşr suresi. Ama dediğim gibi bunları yaşıyorsan 21 ihlasla başladın ya, bitirirken muhakkak yine 21 ihlasla noktanı koyuyorsun sevgili dostum. Bunu yaptık mı? Şimdi doğru bilinen yanlışlar. Atıyorum 21 tane Ayetel Kürsi okuyorsun. Ama her okumanda yutkunursan senin okuduğun dua boşa gider. Abla ne yapacağım, ağzıma tükrük geliyor. Hani yutkunmayın mı? O zaman bir tane Ayetel Kürsi yutkun, üfle. Bir tane Ayetel Kürsi 21'e kadar dinlenerek bunu yapacaksın. Üflemeye gelince geriden hüf değil. Bu soğukluk içindir. Geriden üflersen soğukluk olur. Ve işlem yarıda kalır. Genelde ikili ilişkilerde muhabbet için tamamıyla fincanın içine nefes verilir ve diğer arınmalar içinde. Sen geriden okursan buraya hiç görevlendirilen melek de gelmez. Suyun enerjisi de değişmez. Nefesini, sıcak nefesini buraya vereceksin. Yapıyorsun, devamını getiriyorsun. Bu doğru bilinen yanlışlar, geriden üfledim, al şifa olsun, bunu iç. Böyle bir şey değil. Dediğim gibi abdestli bir şekilde okudun, tükürüğünü yutmayacaksın kesinlikle. Yine söylüyorum, sırayla okuyacaksınız, karışık değil. 21 tane Haşr suresi, 21, 22 ve 23 ayet. 21 tane Ayetel Kürsi, 21 tane Fatiha, 21 Felak, 21 Nas, Kafirun suresi ve en sonunda 21 İhlas suresini okuyup kapatıyorsun. Şimdi okudun, üfledin.
Dediğim gibi geriden üflemiyorsun. Suya nefesini vereceksin. Bütünleşecek. O sıcaklık buraya geçecek arkadaşım. Okurken de yutkunmuyorsun. Bir tane oku, yutkun. Bir tane oku, üfledikten sonra ama yutkun. Bu 7 ayetler anlamına gelir. 7 tane ayet okundu. Şimdi ne yapıyorsun sevgili dostum? Bunlar okundu. Evet, bir pet şişeye de olabilir bu. Bir sürahiye de olabilir. Yarısını bölüyorsun bunu. İçme suyuna katılacak. Ve bundan bütün evhane halkı. Hepsi şifalanmak için. Çünkü kötü bir şey yapmıyoruz burada. Hepsi şifalanmak için bunu 15 gün boyunca su çoğaltılarak bir damacanaya içilecek. 15 gün boyunca içilebilir. Yarısını ne yapacağız? Bir şişe. Hani şu fıs fıs şişeler var ya püskürtmeli. Ha, abla ondan yok bulamam diyorsan onu da yine bir kase elinle bütün tuvalet ve banyo haricinde bütün eve serpiştiriyorsun. Şifa olsun. Elinin ucuyla bu şekilde bütün odalara bunu yapıyorsun. O su bitene kadar bir kere yeter. Ama içme suyuna 15 gün boyunca çoğaltılarak içebiliyorsun sevgili dostum. Abla diyeceksin hani Allah'ın izniyle zaten çok tesirli bir tertiptir bu. Ve gece yarısı yapılırsa daha çok etkisi olur. Bunları yaptın. Sıkıntın gitmedi. Üçle, 3 defa yap. Baktın yine gitmedi. O zaman tabii ki senin çözemediğin yerde ilmi yüksek olan kişilerden yardım alabilirsin. Mesaj da atabilirsin, hiç fark etmiyor. Ama dediğim gibi çok ağır musallatlı hastalara üçlemeniz daha hayırlı olur. Zaten kendisi okuyamaz. Sıkıştırırlar, bunaltırlar. Negatifli olan kişiler de o şekilde. Karşınızda okuyan biri varsa işte Fatma kızı Zehra niyetine okuyorum diye niyetlenerek okuyabilir sevgili dostum. Ne yaptın? Bütün odalara bunu ya şişeyle fıs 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 triggle, triggle'la bu şekilde ya da bir derin bir kaseye koy yarı kalanı elinle serpiştir serpiştir bütün odalarına. Ne dedim? Banyo ve tuvalet harici her yere. El ayak basılan yere hiçbir şekilde dökmüyoruz. Zaten dökmenize de gerek yok. Yaptım abla, elimde kaldı. Islattım her yeri. İç, şifalı bir su. Faydasını görürsün. Şimdi benden çok istenilen aslında ip, işte kapımda düğüm buldum, evimde düğüm buldum. Bunu nasıl çözeceğim abla, nasıl yapacağım? Nasip olursa tuzla da negatiflikleri bozma, iple de düğüm atıp nasıl kısmet nasip açılır, nasıl işlerin yoluna girer. Diğer videolarımda da onu göstereceğim sevgili dostlarım. Bugün dedim mübarek bir gün.
Gökler semaya, eller semaya açıldı. Rabbim dualarınızı kabul etsin. Böyle bir video çekeyim. Belki güzel şeylere vesile olurum aranızda. Kiminizin duası demişler, kiminizin parası demişler. Ama maneviyat her zaman için daha önemlidir. Dediğim gibi durumu olamayan, yardım alamayan kişilerden maddiyat konusunda evde kendileri de deneyebilir. Hayırlı kandiller diliyorum tekrardan. Dediğim gibi sabaha kadar yapılabilir bu işlem. Yatsıdan sonra yapılırsa gece yarısı. Hani yatsıdan sonra, akşam ezanından sonra çıkıyor ya bazı şeyler, kötü negatiflikler. İşte yatsıdan sonra yaparsan onları da belki kıyıda köşede yakalayıp serpiştirirsen daha iyi olur. Bilincinde yapılıyor akşam işlemler. Onun için şifa olsun yapanlara. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.